Selam arkadaşlar. Bugün e, dersi böyle anlatmak istedim. Nasıl nasıl olacağını merak ettim. E, bugün neyden bahsedeceğim? Lenf sisteminden bahsetmek istiyorum. Lenf sistemi yazacağım şöyle. E, dur bakayım. Hı. Şimdi lenf sistemi e, demişti ki dolaşım sisteminin yardımcısıdır. Aynı bu da aslında şöyle e, çakma dolaşım sistemi diyelim buna. Vücudumuzun ikinci küçük olan bir dolaşım sistemidir bu. Bu da e, vücudumuzda bazı dolaşım faaliyetlerini sürdürür. E, bu lenf sisteminde sadece iki e, türlü damar var. Birisi lenf toplar, dur yazamadım. Lenf toplar damarı. Şöyle yapalım, siyah boyayalım bunu da. Diğeri ise lenf kılcal damarı. Görünümü şöyle, hani resimde gördüğünüz gibi bir görünüme sahip. Dur şöyle bunu da böyle şey yapalım. Şunu koymayalım da. Hı. E, lenf dolaşımında atar damarlar bulunmuyor. Çünkü atar damar sadece dolaşım sistemine ait ve dolaşım sisteminin bir parçası, bir ögesi. Lenf sisteminde e, aynı dolaşım sisteminde olduğu gibi herhangi böyle bir kan pompalayan bir organ yok. Hareketini, hareketi yani e, dolaşımı, hareketi, dolaşımı, iskelet sistemi ve iske, dur yazamadım. İskelet sistemi ve solunum sistemi sayesinde oluyor. Nasıl oluyor? Basınç, ondan sonra ha, basınç, böyle kasılıp gevşeme, bu şekilde hareketlerle ne oluyor? E, lenf sisteminin dolaşımı sağlanmış oluyor. Yani herhangi bir organı yok kendine ait. Lenf sistemi iki türe ayrılıyor. Bunlar ne? Post, e, post birinin başında post var, diğerinin başında ise fetal dönem. Yok, fetal dolaşım, post bilmem ne dolaşım diye. Fetal dolaşım, fetal ne? Fetüs. E, fetüs nedir? Anne karnındadır. Yani anne karnında çocuğun annesiyle arasındaki gaz alışverişini sağlıyor. Diğerinde ise aynı bizim şu an vücudumuzda olan yardımcı lenf olay, yani lenf dolaşımı yani diğeri. Anne karnındakine ayrı bir bölüm ayrılmış, ayırmışlar. Şimdi lenf sistemi aslında nasıl ayıracağız? Lenf sistemi eşittir, tamam mı?
Dur. Eşittir bağışıklık. Nasıl bu bağışıklık? Lenf sisteminde bulunan e, kan hücreleri sadece ak yuvarlar var. Al yuvarlar yok. Tamam mı? Al yuvarlar olmadığı için de bu lenf sistemi beyaz e, beyaz bir görünüme sahip. Ve her şey beyaz yazdım zaten. Ama lenf ak yuvar neydi bizim? Askerlerimizdi, savaşçılarımızdı. Lenf sisteminde de bunlar bizim e, savaşçılarımız, askerlerimiz yani ak yuvarlar, bulunan ak yuvarlar. Lenf sistemi şöyle oluyor. E, aynı dolaşım sisteminde gibi düğümleri var. Yani kapakları var. Bu düğümlerde sadece tek yönlü açılan kapaklar bulunuyor. Çift yönlü değil, akış sağlanıyor. Ondan sonra lenf sisteminin herhangi bir yerinde tıkanma olması sonucunda ödem oluşuyor. Yani ödemi e, oluşturan şey lenf ödemin oluşmasına sebep olan şey lenf sisteminin bozulması aslında. E, başka lenf sistemiyle alakalı bahsedeceğim çok önemli bir şey yok. Yani bileceğiniz şey şu: bağışıklığımızı sağlıyor, savunma mekanizmamızı sağlıyor, hücre alışverişi yapmamı, yapmayı sağlıyor, madde, pardon, madde alışverişi yapmayı sağlıyor. Dolaşım sistemine yardımcı bir e, sistem. Vücutta e, işte e, bu sistemde toplar, sadece toplar ve kılcal damar var. Atar damar yok. Atar damar dolaşım sistemine ait bir e, şey, damar. Ama bunda toplar ve kılcal damarlar bulunuyor. Böyle bak görüyorsunuz zaten minik minik böyle şeyler. Hmm, düğümler ve e, sistemlerden şuralar, bak şurada görüyorsunuz ya. Hani böyle bir ağ gibi vücudu sarmış. Herhangi bir şeysi yok. Organı yok. Yani organı yok dediğim lenf sisteminin organları var. Onlardan bahsedeceğim. Şu an kastettiğim şey şu. Lenf sisteminin herhangi bir şey organı yok. Hmm. E, pompalayan bir organı yok yani. E, onun dışında şimdi bir videoyu durduracağım. O şeye bakıp geri devam edeceğim. Çok aslında bahsetmediğim bir şey kalmamış. Sadece e, lenf damarlarının takıl, e, takılmasının tak, tıkanmasından e, tıkanmasına neden olan bir hastalık var. Fil hastalığı. Bu lenf damarları tıkandığı zaman meydana geliyor. Dedim ya, ödem oluşuyor. Bu ödem oluştuğu zaman da ne oluyor? Fil hastalığı, yani bu fil hastalığını internette yazıp gördüğünüz zaman göreceksiniz. Bir insanın eli normal büyüklükte, diğeri ise çok kocaman büyüklüğe sahip. Bir de bu lenf sistemleri akyuvarlarının kana karışmasını sağlıyor. İşte mikropları süzüyor. Yani aslında bizim savunmacılarımız, tamam mı? Savunmalarımız yani bu. Bu kadar bahsedeceğim. Başka da bir şey yok. Zaten çok da detaya inmeyeceğim. Bir de böyle deneyelim bakalım nasıl olacak. Tamam. Hadi görüşürüz.